Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arka plandan gördüğünüz gibi e, doors oynayacağız. Evet, yanımızda Beren var yine.
Önceki e, videodan biliyorsunuzdur zaten.
Evet. Önceki videodan tanıyorsunuzdur. Şimdi iki kişilik Doors'a gireceğiz.
Varsa kötüyümdür. Neyse gel.
Neyse. Gel şuraya binelim.
Bak adam.
Tamam gel gel. Bir dakika. Hı. Evet.
Eyvah olmuyor ya. Bir daha deniyorum.
Evet.
Yok. Kaybettim.
Şimdi yükleniyor tabii ki de. Arkadaşlar bu arada videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Başlıyoruz.
Ben bir şey alayım mı? yüz beş liram var.
Hmm, alabilirsin.
Almıyorum. Zaten hepsini bulabilirsin.
Ben sesi açacağım şöyle bir tık.
Şeye doyamam.
Evet böyle.
Gelsene be. Dur. Dındırım.
Evet.
Her zaman ilk geldiğinde şu zili çaldırırsın. Ben de çaldıracağım.
Evet ben de çalıyorum.
Ya nasıl eğiliyorum sence? Bunları alacağım ya.
Şöyle açalım.
Bilgisayardan geliyorum ya. Ben bilgisayarda oynay oynamadım ki işte o.
Ben çok oynadım.
İlk defa bilgisayardan doors oynuyorum muhtemelen. Önceki videoda da tabletten geldim. Bir şey diyeyim, üç kapıdan itibaren kilit mi olurmuş ya?
Ya olmuş yani.
Bir şey yok. Birinci kapının kilidi olmasın o?
Evet. Şuradaki kapıdan e, şeye bakacağız.
Yok ki burada.
Bir dakika. Hayır. Bir dakika bir dakika.
Bir şey diyeceğim, oyunda bir hata mı var?
Ha şurada buldum ben.
O, ben o odayı görmedim. Ama ilk baştan iki arda arda geç.
Ben gördüm. İkiye geçiyoruz.
Üçe.
Ha iki, pardon, üçe geçiyoruz evet. Bazen fake bazen fake kapılar olabiliyor.
Aç. Çekmeceleri falan.
Değil mi?
Para verdi yere ya.
Beren bu arada bazen fake kapılar olabiliyor.
Biliyorum. Parayı aldım, sen parayı almadın. Ya bekle.
Ben aldım. Neyse gel. Çabuk olalım.
O sonunda ışık geldi ya.
Altıya geldik. Evet. Yediye geçeceğiz. Şuradan şey aşağıya inip şalteri açacağız.
Dur ama şey,
Bir dakika, şalteri açacağız. Evet.
dur alıştırmalar. Alttan şeyi kıracağız. C ile eğiliyorduk. İlk başta hani şeyin altından eğilme vardı ya, oradan öğrendik C ile.
Evet.
Açılmıyor.
Açıldı. Burada yok şalter.
Ama
<laughs> Dur bir dakika.
e niye sürekli burada olurdu ya?
Evet, buralar olurdu.
Gelmiş.
Aa, orada mıymış? Gel.
Aa, oyun çok güzel bilgisayarda.
<laughs> Ay neden eğildim? Evet, sekize geçeceğiz.
Artık canavar geliyor. Kapıdan sonra canavar geliyor.
Aa, mumu ben alacağım, ben alacağım.
Ay yok. Ben aldım.
Ya Beren. Bu arada bazen fake kapılar çıkabiliyor. Dikkatli olalım. Evet. Galiba pıslayacak biri. Şu canavar pıslayabilir.
Çakmak falan bulursan sen al benim ya.
Tamam, ben alacağım. on on bir gel. on bire geçelim. Aa gel Beren, buralarda çok çakmak olur. Şu.
Bir tarafta çakmak oluyor.
Evet.
Hepsinde oluyor ki her zaman oluyor. Her zaman oluyor ki.
Evet. Bir dakika şuraları.
Aa,
Şöyle açalım. Aa iki, ikinci anahtarı buldun mu? Hı, tam buldun. on iki.
tamam, anahtar gerekiyor.
on ikinci anahtar. Evet, aşağı iniyoruz. on üçe geçiyoruz.
Beni beklesene ya, canavar çıkarsa ne yapacağız?
Bilmiyorum. Aa, ışıklar yanıp söndü.
Aa.
Burası benim.
Arka tarafa geç. Arka tarafa geç.
Ya Beren! Beren!
Arka tarafa.
Beren! Beren öldüm ben. Ya öldüm bak ya.
Ya arka odaya geç diyorum, orada çok fazla şey vardı. Tekrardan başlayalım.
Ya. Evet neyse. Ya öyle ölebiliyorum, ne yapayım?
Ondan nasıl çıkılıyor onu bilmiyorum.
Ama o kapı benimdi bak ya. Gel reset at sen de.
Nasıl reset yapayım?
Ya E S C tuşuna bas.
R S C nerede?
Pıtladı.
Reset yapılmıyor ki. Lave diyeceğim.
Ya ben reset yapabiliyorum.
Doğru yapamıyorum. Çıktım ben geri biliyorum.
Evet. Yine başladık.
Ya arka odaya gideceğim, sen ana odaya gitmeye çalışıyorsun ya.
Ya arka odada var mıydı?
Arka odada bir sürü vardı, bir sürü.
Ben görmedim. Gel. Dur şura, şunları dur. Gel Beren, şunları bekleyelim.
Ya arka taraf ya.
Gel bekleyelim şunları.
Gitti mi sen?
Tamam girdim.
Burada hala bir adam var bende.
Evet. Bende de. Yine şu asansör şarkısı ve gelecek. Dın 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 dın.
Boş. Ben daha iyi söylüyorum. Dur B söyleyeceğim. Söylüyorum. Um. Bak nasıl söylüyor.
<laughs> Ya Beren ya.
Böyle bir şey daha. Herkes onayladıktan sonra muhtemelen o tuşa
Bu arada e, bana bir şarkı söylesene.
G T R ile de eğilebiliyormuşsun. G T R ile de eğilebiliyormuşsun.
Evet. Bir şey diyeceğim. E, bir dakika. E, bir şarkı söylesene bize.
Ha. Bir şarkı getirmiyoruz.
E, Beren ya.
Ya orta
Bak bilmem mi?
para var bayağı.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Aa.
Ben şuraya şurada bir tane daha var. Bak böyle bir odaydı muhtemelen.
Gel. Bu kaçıncı kapı? Evet. Dörde geçeceğiz.
Kapı var galiba.
Dörde geçeceğiz. Dörde. Dörde geçeceğiz. Dörde geçtik.
Ya dur.
Bir dakika gelsene. Dur şuradan. Beş şuradan.
Ya bekle bekle. Ben seni bekliyorum, sen beni beklemiyorsun. Belki önemli bir şey var.
Tamam.
Belki sonraki kapıda canavar vardı.
Sen, sen şalteri aç.
Ben yetişemeyeceğim. Bekle diye boşuna değil.
Şalteri bul aç. Evet.
Aynı yerde. Ama biraz önde.
Ha tamam açtım gel. Ay, sen açtın ben aç.
Ben ben açtım.
Evet sen açtın. Altı, yediye geçeceğiz. Ya ben bakacağım. Hep sen bakıyorsun.
Öncekilerinde de ben bakıyordum. Gelen yoktu sanki.
Tamam buna da ben bakayım hadi.
Evet. Dur. dokuza geçeceğiz ya.
Karanlık odası, oda, odası, bir oda daha ve ilk baştaysan düz yürü. Düz, düz, düz bir kapı.
Tamam ya. Anladık.
Yani taktik bu. Evet.
Bir dakika. on bir.
Yani iki tane mi kapı var? Kaça girdik biz?
on bire girdik. on ikiye geçeceğiz.
On üçte mi var?
Yo, on, on, ya hayır burası on bir.
Gel gel.
E gel on iki. Ay aşağı bak. Aşağı bak Beren.
Ölüyordum.
Tamam abicim, yok bir şey. Gel yanlış kapı. Tamam. Evet. Şimdi şalteri bulacağız yine. Evet, şalter burada. Yine aşağı bakacaksın. Tamam. Yukarıya bakabilirsin.
Daha var ki.
Yok yok şu anda. Ay yanlış kapıya gittim. Gitti mi?
Ben açtım artık canavar yok, gel.
Evet.
Açtığım için canavar yok. Bu, aşağı değil, yerlere de bakabilirsin.
Ben yanlış kapı.
Ona bakmadan başka yerlere de bakabilirsin. Aşağı gelince belki dibindeysen görebilirsin.
on dört, on beşe geçeceğiz.
Dur. Ben gözden çok korkuyorum.
Ay ışıklar yanlış söndü. Evet.
Çekici. Canavar mı geliyordu? Niye söylemedi?
E, ya dedim, söyledim, sen duymadın galiba. Ya ışığım da yok. Ne yapacağım?
Ama hiçbir yerde kapı yoktu ki. Arka plan, arkada da kapı yoktu. Ay,
on altıya geçtik. Sen beni izle istiyorsan. on yediye geçeceğiz. Evet. Şu puzzle oyunumuza geldik.
yirmi bir.
Evet, puzzle oyunumuza geldik. Evet, şurası, şurası. Evet, çok iyi gidiyoruz. Bir dakika. Ha, tamam. on sekiz, on dokuz, Şöyle şeyler açalım. Evet, çekmecelerde hiçbir şey yoktu. Ya yine şu pıslayacak ya, değil mi? Şu karanlık odaları hiç sevmiyorum. Evet, buldum. Buldum, kapı burada. Evet, kapı burada. Doğru kapı mı? Bir dakika, en son kaçtaydım? Ha, yok, yanlış kapı. Aa, pısladı. Aa, neredesin abicim, neredesin? Tamam. Evet, buldum. Ya şu kapıyı bir bulamadım. Ha tamam. Buldum.
Az önce terör yaptım. Abi terör.
<laughs> Abicim. Evet.
Diyorum ki kapıyı kapat. Ucundan bırakayım.
Şu pıslayınca bir gö- göremiyorum onu.
E işte o pızlanma etrafa bakacakmış.
Bakıyorum da e, bulamıyorum yani bir türlü. Evet, bu kapımız da açılmıyor yine. Aa, ışıklar yanıp söndü. Tamam tamam, yok bir şey. Tamam tamam tamam, gir gir gir. Tamam, hemen çık. Şurada evet, çok iyi gidiyoruz. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Birazdan koşma bölümüne geleceğiz.
Sen koşma bölümünün yerindesin ama ilk defa koşma bölümünün etki yani ondan bir önceki yeri şey karanlık. Canavar geliyor.
Işıklar yan...
Evet yani bir tane
Tam bir dakika. Ama hiçbir şey yok ki.
açsana ortayı.
Bir dakika. Ha, tamam şurada. Bir dakika, alamıyorum. Ha tamam, aldım. Bazen çekmeceler açılmıyor bana da, bende.
Böyle E'ye basacaksın böyle rastgele.
Basıyorum, olmuyor.
Her can ışıklar yanıp sönse de bir şey olmaz çünkü bir tane göz varmış arkada.
yirmi dokuz.
Bak şimdi daha fazla göz kaldı.
Bir dakika. Ha.
Bak göz var bir şey olmaz yarım saat.
Tamam, göz var. Işıklar yanıp sönebilir.
Bir şey diyeceğim, bir yerde göz belirip gidiyor küçük bir göz. Bir şey diyeceğim, ben de söyleyeyim bak şey, fotoğraf falan da var şey bence bunlar hani o canavarın yaklaştığı şeyi gibi koşma canavar.
Ay, ne oldu be?
Çünkü o gözden olmuş.
Bir dakika. Tamam.
Oraya gir.
Anahtar orada.
Ya nerede?
Anahtar yatakta.
Hani?
Bir tane daha çakmak al.
Ha tamam tamam buldum.
Bir tane daha çakmak al. Vardır.
Aa tamam kısıtladı bir dakika.
Vardır çakmak.
Tamam.
Ha. Değil mi?
Bir dakika ilaç buldum.
Aa, ilk defa çakmak yok. Bir tane var.
Tamam ben e, şey bir dakika. Tamam. Koşma bölümüne geldik. Ay çok korkuyorum. Ya sağdan mı soldan mı olduğunu bilmiyorum ki.
Mesela ben diyorum.
Dur ya. Ya olmuyor bir dakika. Tamam. Bir dakika. Sağ mı sol mu? Beren, Beren ben öldüm, ben öldüm. Evet öldüm. Ha Beren ya. Evet. Kaybolmuş gibiyim evet bence de. Kayboldum çünkü. Öf ya. Ya bakıyorum ama bakıyorum olmuyor. Ben çıkıyorum ya. Neyse. Bir daha oynayacağım ben. Gel bir daha oynayalım. Son bir kere daha deneyelim be. Ha neredesin? Beren. Beren. Evet arkadaşlar. Evet. Ee, galiba Beren çıktı. Çünkü e, şey olabilir belki çıkabiliyordu. O yüzden bu sefer tek oynamayı deneyeceğim. Tek oynamak nasılmış? Merak ettim. Benim galiba bir işi çıktı o yüzden. Yükleniyor evet. Bu arada altmış altı şeyim var. Şeyim. Ee, neydi? Bir şeyim var işte. Şimdi asansör sesi gelecek. Dım dım barap bam ba baram bam. Evet. Darap dam. altmış altıya çakmak veya maymuncuk alabilirim.
Maymuncuk alayım ben. Evet. Maymuncuk işe yarar diye tahmin ediyorum. Ha, neden açılmıyor? Bir dakika. Bir dakika deneyeceğim. Evet. Açıldı. Hemen şu zilimize basalım. Ee, ve şuradan eğilelim. Ya o koşma yerinde çok kötüyüm ya. Ben sağ mı sol mu olduğunu iyi bilemiyorum. Yapamıyorum. Edemiyorum. İkiye geçelim. Evet. Üç. Dört. Oo, çok iyi para. Şimdi beşinci kapıya geçtik. Altı. Bir dakika. Evet, altıya. Yediye geçeceğiz. Şimdi sekize. Say- sayıları öğreniyoruz. <laughs> Evet. Şimdi dokuza geçelim. Bir dakika. On bir. On iki. Evet. Bu arada arkadaşlar Beren neden çıktı diyorsanız. Böyle bir şey yapmadım. Ama ben ya ben gözlerimi kapattım ya, anlamak istiyorum. Ya ben aşağı baktım, nasıl oldu? Çok saçma bir şey. Evet. Bu arada en son sözümü bitirmemiştim. Ee, neden e, şey Beren çıktı diyorsa belki bir işi çıkınca e, şey kapatabilirdi. O yüzden belki işi çıkmış olabilir. Ama arkadaşlar burada oyunda bir garip bir şey var ya. Ben gözlerimi kapatmıştım. Nasıl oldu? Bu çok saçma. Neyse arkadaşlar burada videomuzun e, sonuna gelelim. Bence e, güzel bir videodu. Ben de çok beğendim. E, e, bu videolar bu videoların e, devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Herkese görüşürüz diyorum. Bye bye.